Selamlar, saygılar, hürmetler efendim herkese. Ee, benim bazı yaşadığım olaylar var. Hiç hayatta düşünmediğim, aklımın ucunda bile geçmediğim kendi ailem tarafında. Abim olmak üzere, öz abim olmak üzere, çocuk, üvey abimin çocukları ve ablamın çocukları. Yabancılar da bana asla ve asla kırk beş yani elli beş yaşındayım, kırk seneden fazla var İstanbul'da yaşıyorum. Bir kimse de bana asla ve asla bir zararı gelmemiş. Sadece ve sadece kendi akrabam, kendi ailem. Bu benim kendi akrabam, kendim ailemde bu bana zarar veren insanlar ikişer üçer daireleri, ikişer üçer arabaları, malları, paraları keyif zevk içinde de yaşarken ben bir ekmeğe muhtaçtım. Yani öyle diyeyim ki şimdiki yaşamamın, istememin nedeni ne olduğunu anlayabilirsiniz, kavrayabilirsiniz. Bu insanlar benim gözüm önünde keyif zevk içinde hayat yaşadılar. Manita mı desen, karı kız mı desen, eğlence mi desem, keyif zevk mi desen, dört dörtlük yaşadılar. Altlarında birer ikişer üçer araba, Mercedes'ten tut, e, Ford Focus arabaları, bu siyah arabalar nedir derler, bu en güzel arabalarında, siyahlarında, onlardan tut. Her çeşitinde, şimdi isimleri unutmuşum. Keyif zevk sürerlerdi. Ben bir güne bir gün günahları boynuma bir kuruşunu el uzatmamışım. Kimde bir lira aldıysam aynısını iade etmişimdir. Allah'a şükür de kimseye de onlara da hiçbir günde muhtaç olamadım. Yani öyle bir durumum da olmadı. Ama sorun şu, elli beş yaşındayım. kırk seneden fazla da İstanbul'da yaşamışım, yaşıyorum. Ben burada yarın öbürsü gün çalışıp çabalarken çoluk çocuğumu hakkı hukuku koruyup da yarın öbürsü gün yaşlandığım zaman en az da emekliliğim de yok. Çoluk çocuğum bana sahip çıkamazlarsa en az da kendimi geçindirebileyim diye hakkımı hukukumu korumaya çalışıyorum. Şimdi kimi beni götürüp çalıştırmış, benim gözüm önünde keyif, manitalar, daireler kiralayarak karı kızlarla eğlenip yiyip içip keyif sürmüş benim gözümün önünde. Bir de yüzüme de durup bana şunu söylerdi. Ya işte amca veyahut da ya falan sen biliyorsun bu insanlar nasıl zengin oluyor. Bunlar insanları dolandırarak zengin oluyorlar. Çalışarak kim zengin olmuş ki de bize olalım. Bak bu lafı kendileri bana söylüyorlar.
Kimi ise benim varlığım bile bilmiyor. Varlığımda bile haberi yok. Keyif zevk içinde hayat sürüyor. Kimi ise millete hava etmek için istediğini yapıyor. Ben evimde, köyümde çıkıp geldiğimden bu yana kendi emeğimle çalışarak, hani hamalın sırtında sepeti vardı, aynı onun gibi. Çok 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 herkesten özür dilerim. Bunu aşağılamak amacıyla demiyorum. Kağıtçılar falan derler, çingeneler kağıtçılar falan derler. İnsanlar birazcık bunları dişliyor, onlar benim başımın tacılar. Ben o insanlarda çok ekmek kazanmışım. Ben giderim onların tuvaletini kırarım, banyoları tuvaletini kırarım. O pis pimaşlara elimi sokarak onların evlerini yaparak çoluk çocuğuma ekmek getiririm. Getirmişimdir. Ben bu kadar çabalarken ne? O benim şimdi bahsedeceğim insana benim gözümün içine bakarak güle oyna keyif zevk içinde hayat sürerlerdi. Sonra da Allah'tır. Üç sene, beş sene, on sene, yirmi sene çalışmışım, bir şey olmamış. Bir yerde bir fırsat çıkmış önüme, çağırmışlar beni. Gitmişim, iş almışım. Altı, yedi, sekiz tane iş almışım, yapmışım. Bekle, bekle şu işi bitir, bekle şu işi bitir, bekle şu işi bitir. Yok biz seninle konuşmuşuz. İşini bitirmeyene kadar para veremeyiz, edemeyiz. Bir gün bir bakmış, beni çağırmışlar ki biz zarar etmişiz. E paramız yok, veremiyoruz. Burada keriz yazıyor mu? Yazıyorsa ben saçım olduğundan dolayı ben her gün kendimi aynada bakıyorum. Ben hiç yazıldığını görmedim. Ben merhametli bir insanım. Ailemi ve milletimi seviyorum. Senin onların hatırına bugüne kadar beklemişimdir. Kimseye bir zarar gelmesin diye. Yoksa seni kendime karı yaparım. Bunu sen de iyi biliyorsun. O kişi tek değil. Yani beni bu hale, beni bu hale getirenleri tümünü de köpek gibi, it gibi boylarına ip takıp kapıma bağlarım. Kendime sizi karı yaparım. Bunu iyi bilin. Demeyin ki bu adam beceri, beceremiyor şu bu. Ben insanları seviyorum. Şunu diyorum. Bir hata ettiniz. Var ikene Allah size her şey vermişken kıymetini bilmediniz. Başkalara yedirdiniz. Kendi akrabalarınıza, kendi milletinize, kendi kardeşlerinize, kendi yeğenlerinize, kendi amca çocuklarınıza hiçbir kuruş, bir bardak çay vermediniz. Kimse bir yardımınız olmadı. Bugünkü ben niye sana acıyım? Sebep ne?
Sen bana ne verdin? Var gene sen bana ne verdin? Çıkarttın on milyon yerine bana yirmi milyon para mı verdin? Ben çalışmışım yirmiye mi yüz milyon sene sen bana yüz elli milyon yirmiye mi verdin? Hayır. Bana elli milyar borcum varken çıkarttın bana yüz milyar para mı verdin? Beni bir şeye mi sahip ettirdin? Yok. Kendin bir bok olamadığını hissettiğinden dolayı kalkıp beni oyalayarak beklettim, bekledim, sonra ben zarar ziyan etmişim. Ne senin zararı ne senin ziyanı, o beni ilgilendirmiyor. Ben o gün söylemişim. Ya kafana bir silah dayayıp ya intihar edip kendini öldürteceksin. Herkese ibret. Ya boynuna bir ip takıp kendini asacaksın ya da bu bedeli ödeyeceksin. Sana söyledim. Canınızla malınızla bunu ödeyeceksiniz. Ben burada herkese söylüyorum. Trilyonluk değilim, malım da yok ama şu anda çok çok affedersin götümdeki donumda başka hiçbir şeyim yok. kırk beş senedir herkesten daha çok da akıllıyımdır. Herkesten daha çok da çabalamışım, çalışmışım. Milletim için, halkım için veyahut da ailem için kimsenin içine rezil rüsva olmasın diye. Ben kazanayım diye başkaları asla sömürmemişim, sömürmem de. Kendi emeğinizle bana söyleyin siz ne yaptınız? Hiçbir şey. Nerede gelip çalışıp çabaladınız, bir şey yapmaya çalıştınız? Hiçbir şey. Altınızda arabalar, altınızda el alemi, karısı, kızı, namusu keyif sürerken ben sabahleyin evimde aç kahvaltı yapmadan işe gider çalışırdım. Akşama akşamına gelirdim. Neden? Çünkü cebimde beş kuruş param yoktu. Aa amca biz bu işi vermişiz. Al dayı ben biz bu işi sana vermişiz. Elindeki işini bitir sonra hesabını görürüz. Şu anda elimizde yok. İdare ettir. Ben de ayda yılda bir kere elime iş gelmiş geçmiş bu işlerimi halledeyim bitireyim diye bunları kalplerini kırmayayım. Nasıl olsa bir ay, iki ay, üç ay, beş ay sonra benim işim biter diye çabalarken aç işe gidip aç geliyordum. Benim elektriğim suyum kesik giderdim. Başkalarının evinde orada banyo ederdim. Çamaşırlarımı götürüp orada yıkatıyordum. Defalarca söylüyordum benim hakkım. Yok elindeki işi bitir sonra. Bugün de de bana kimse, abim dahil, ablamın çocuklar dahil, yeğenlerim dahil, asla ve asla birileri kalkıp da bana şey demesin ki bizim elimizde yok zarar etmiş, ziyan etmişiz. Elinizde şu vardır. Kendinizi öldüreceksiniz. Çünkü ben bunu yaparım. Allah'a yeminim var ki o canınızı kendi ellerimle alacağım. Kim bana ne ihanet ettiyse onu bedeli ödeyecek. Akıllı olun.
altı yedi sekiz senedir evimde oturmuşum. Ailenize bir zarar gelmesin, benim aileme, çoluk çocuğuma huzurumu kaçırmasın diye evimde oturmuşum, bekliyorum. Sözünüzü yerine getir. Karı, sizi karı yaparım kendime.